Aşkım, şu evle ilgili işleri halletsek diyorum artık. Yani düğüne çok az zaman kaldı. Yani evdeki tamiratlar tamam ama mobilya eksik. Onu bu hafta halledelim. Ya sen ne dersin?
Tamam.
Ya hem benim aklımda birkaç bir şey var zaten.
Olur, bu hafta bakarız ona.
Hayatım sen iyi misin? Biraz gergin görünüyorsun.
Pelinsu. Benim seninle önemli bir şey konuşmam lazım.
Tamam konuşalım hayatım.
Kim arıyor?
Annem arıyor. Çok affedersin hayatım. Efendim anneciğim. Ne? Durumu nasıl? Şimdi iyi miymiş? İyi bari. Ortağımı dolandırmış. Anneciğim tamam sakin ol. Anneciğim lütfen yapma. Anneciğim tamam. Zarar ne kadarmış? Tamam anneciğim tamam. Sen merak etme bir şekilde hallederiz. Anneciğim ben hemen geliyorum.
Tatlım ne oldu?
Babam kalp krizi geçirmiş.
Ne? Durumu nasıl?
Şimdi iyiymiş. Kritik durumu atlatmış. Ama
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Nasıl olmuş? Hastanede mi şimdi?
hastanedeymiş. Yanında bir yakınımız varmış. Zaten anneme de o haber vermiş. Ortağı onu dolandırınca, maddi kaybı çok büyük olunca kalbi strese dayanamadı herhalde.
Tamam, sen üzülme. Baban en kısa zamanda toparlayacak kendini.
Aşkım, sen iyi ki varsın. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Ya ortağı nasıl böyle bir şey yapar? Ya babam ona çok güveniyordu. Kaybı büyük değil ama bu durum onu çok zora sokacak. Neyse zaten ben bu konuları konuşmaktan çok hoşlanmıyorum biliyorsun.
Hiç öyle düşünme. Biz seninle her şeyi konuşabilmeliyiz değil mi? Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım ben.
Hayatım ben senden böyle bir şey isteyemem.
Pelinsu. Lütfen. Ne gerekiyorsa yaparız.
Tamam hayatım. Çok teşekkür ederim hayatım.
Ne demek?
Aşkım artık kalkalım mı? Annemi yalnız bırakmak istemiyorum.
Tabii. Hadi kalkalım. Gel.